Order Block Finder göstergesi TradingFinder sitesinde çeşitli platformlar için sunulmuştur. Bu bölümden TradingView sitesinde göstergelere erişim sağlanabilir. Traderlar TradingView'de göstergelere erişmek için adını yazıp seçiyoruz. Favorilere ekle ile göstergelerinize ekleyebilirsiniz. TradingView sitesinde göstergelere erişmek için göstergeler bölümünde arama yaparak seçiyoruz ve grafiğe ekliyoruz. Hızlı erişim için favorilere ekle seçeneğini kullanabilirsiniz. Göstergenin çalışmasıyla yükseliş order blokları yeşil, düşüş order blokları kırmızı renkte çizilir. Bu göstergelere daha hızlı ve kolay erişim sağlamak için favorilere ekle seçeneğini aktif hale getirerek göstergelerinize ekleyin. Göstergenin grafikte çalışmaya başlamasıyla birlikte yükseliş order bloklarını yeşil renkte ve düşüş order bloklarını kırmızı renkte aramaya ve çizmeye başlar. Bu gösterge özellikle destek ve direnç seviyeleri ile yüksek potansiyele sahip order blokları arayan ICT tarzı traderlar için oldukça uygundur. Bu gösterge, piyasa emirlerinin şekillendiği order blokları tanımlayarak traderlara sunar. Burada bir düşüş order blokumuz vardı. Tekrar bu düşüş order blokumuza çarptık. Ayarlar bölümünde çeşitli seçenekler mevcut. Burada bir düşüş order blokumuz vardı ve fiyat hareketi bu order bloka çarptıktan sonra düşüş yaşadı. Bu bölgede de bir order blok tespit edildi ve fiyatın bu bölgeye geri dönmesiyle birlikte burada hızlı, keskin bir tepki gördük. Tekrar bu düşüş order blokumuza çarptık. Ayarlar bölümünde bu noktada bizim için çeşitli seçenekler mevcut. Bu bölümde seçenekler var. Aktifken bölgeler iyileşir, pasifken tüm bölgeler. Bu seçenek aktif olduğunda bölgeler optimum seviyeye kadar iyileşiyor ve bu seçeneği devre dışı bıraktığınızda ise tüm order block bölgelerini tanımlayıp traderlara sunuyor. Sonraki bölüm kutu çizim türünü belirlemek. İki modda savunmacı, defansif, saldırgan, agresif. Savunmacı modu seçildiğinde order blokların alanını minimuma indiriyor. Saldırgan modu seçildiğinde ise alanları maksimuma çıkararak risk ödül oranını mantıklı hale getiriyor. Ayrıca yatırımcılar order blok bölgelerinde %50'lik bir Bu, risk ödül oranını daha mantıklı hale getirmek için maksimum seviyeye o indirir. Ayrıca traderlar order block bölgelerinde %50'lik bir alanı görebilirler ki bu, en iyi giriş bölgesini belirlemeleri için kesik çizgi ile gösterilmektedir. Sonraki bölüm en yüksek seviye ayarını aktif veya pasif yapmaktır. Aktifse yüksek seviyeleri gösterir. Sonraki bölüm düşük seviye. Bu seçeneği aktif hale getirdiğinizde yüksek seviye alanlarını bize gösterir. Sonraki bölümde ise düşük seviye alanlarının gösterimini aktif veya pasif hale getirebilirsiniz. Bu, düşük öneme sahip fiyat seviyelerini bizim için gösterir. Bir sonraki bölüm son destek seviyesini gösterme ile ilgilidir. Bu seçeneği aktif hale getirdiğinizde son destek seviyesini bize gösterir. Sonraki bölüm son direnç seviyesini göstermektir. Bu bizim direnç alanımızı oluşturur ve bu da destek alanımızı belirler. Sonraki bölümde talep order bloklarının rengini ayarlayabilirsiniz. Talep order bloklarının rengini ayarlayabilirsiniz. Bu bölümde uyarıyı aktif veya pasif hale getirebilirsiniz. Varsayılan olarak açık durumda isterseniz kapalı hale getirebilirsiniz. Uyarı adınızı bu bölümde ayarlayabilirsiniz. Uyarı türünü ayarlayın. 3 mod, All, One Pair Bar, Pin Bar Close. All seçildiğinde fiyat sınırlarına ulaşınca uyarı alırsınız. One Pair Bar seçildiğinde fiyat order block sınırlarına ulaşınca uyarı gelir. Pin Bar Close seçildiğinde fiyat sınırına ulaşıp mum kapanışı olduğunda uyarı alırsınız. Fiyat order block sınırına ulaştığında uyarı alırsınız. Pin Bar Close seçeneğiyle fiyat sınırda kapanış yaptığında uyarı gelir. Eğitimin sonuna geldik. Yorumlarınızı ve önerilerinizi bekliyoruz. Bir sonraki bölümde UTC'nize göre OŞTAR'ı gönderecek olan saat diliminizi UTC'ye göre ayarlayabilirsiniz. Bu ayarlama OŞTAR'ı doğru zamanda göndermenizi sağlar ve saat diliminizle ilgili herhangi bir karışıklığı önler. Tamam arkadaşlar, bu göstergenin eğitimine de son vermiş olduk. Yorumlarınızı ve önerilerinizi bizimle paylaşmanızı çok isterim.